Arkadaşlar tekrar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün çok kısa, kısa bir video yapacağım. Bu videoda e, sadece şunu anlatacağım. Birçok arkadaşımız sisteme giriyor fakat sistemde bir strateji olmadığı için e, yakaladığı doğru e, sistemi elinden bir ay sonra kaçırıyor. Bu sefer oradan tutuyor, başka platforma geçiyor. O geçtiği platformda erken kapanıyor. Diğer kazandığı platformun parasını bu girdiği sistemde kaybediyor. E, bizde de aynısı oluyor. Bizim kanalımızda da var. E, tabii ki benim de Haziran ayı ve Temmuz'un başındaki e, sunduğum birkaç platformun olumsuz olması benim de başarısızlığım vardı. E, ne oldu? Bu sefer hep birlikte arkadaşlarımızla zarar ettik. Bunu ortadan kaldıramam belki tamamıyla. Fakat size doğru projeyi yakaladığımızı anlamayabiliriz. Fakat bunu nasıl çözeceğiz? Şimdi ona e, biraz değineceğim. Bakın ilk örnek olarak Mobi Power, işte Riot DeFi, e, ondan sonra G A F projesi, o da burada. E, sadece bunun üzerinden anlatacağım ve e, tane tane anlatıp hızlıca bitirmeye çalışacağım. Şimdi bu proje iki ayını dün itibariyle ayın dokuzu ve onu itibariyle bitirdi. İlk ay yatıranların ana paralarını verdi. Herkes ana parasıyla çıktı. Tamam, buraya kadar. Yani yüz dolar yatıran diyelim ki yüz dolar kar etti. doksan üç dolar mı doksan altı dolar mı ne kar etti bu arada? Çünkü fee'ler var. Ondan sonra arkadaşlarımız projeden çıktı. Neden çıktı? O günlerde geçen gün kanalımızda Ahmet abi var. Dedi ki çıkılmasının sebebi şuydu. E, o günlerde kapanan platformlar vardı ve insanlar e, o an mental olarak etkilendiler ve çıkmak zorunda kaldılar. Dedim evet doğru. Fakat şu. Şimdi bu projede ben yüz dolar kazandım veya doksan dolar kazandım. E, bu projenin içerisinde ana paramı birinci ayda aldım. Ben eğer bir doğru proje veya uzun gideceğini bilmiyorum bunun. Açıldı. Tamam, ilk ay ödedi ama ikinci ayın içerisinde, yani ikinci aya doğru giderken içeride kapanabilir ve benim paramı alabilir. Evet, buraya bu da doğru. Ama ben bunu doğru proje olup olmadığını şu şekilde anlayabilirim. Şimdi önemli olan ana parayı korumak. Karı da edebildiğimiz kadar etmek. Peki ben ilk ay bu projeden ayrılırsam bu projenin uzun süre devam edip edemeyeceğinin tecrübesini edemeyeceğim. Ettiği zaman da, devam ettiği zaman da bu sefer diyeceğim ki ya kaçırdık projeyi. E şimdi bunu dememek için e, ki ben defalarca kanalda dedim ki bakın arkadaşlar çok globalleşti. Hani İspanyollardan tutun da hani uzak doğuya varana kadar Rusya, ondan sonra e, Almanya, yani bütün ekipler bunu tanıtmaya başladı arkadaşlar.
O yüzden dedim bu platformları kaçırmayın. Bu platformu özellikle kaçırmayın ama herkes ana parasıyla çekip çıktı sistemden. Şimdi nasıl yapacağız? Bakın, bakın arkadaşlar, bu projede diyelim ki yüz dolar kar ettik. Benim şu an içeride mecburen geçen gün e, Tron Income'da param gittiği için ben bu projede yatırımı düşürmek zorunda kaldım. Acil paraya ihtiyacım olduğu için, yoksa bu projede ben e, dört yüz dolarla beş yüz dolarla devam edecektim. Bugüne kadar da mükemmel bir şekilde bu projeden para çektim arkadaşlar. Peki bunu nasıl yaptım? Ben bunu şu şekilde yaptım arkadaşlar. Dedim ki bu projede ben ne kadar para kazandım? Bakın çektiğim paralar arkadaşlar hep. Ben bu projede e, para kazandım. Evet. Peki ne yapmam gerekiyor bu projede ben? Ana paramı aldım. İçeride karımla sadece devam ettim. Karımla devam edip içeride gelen yatırımla e, kazancımla üzerine kata kata devam ettim arkadaşlar. Sizler böyle yapmayacaksınız. Siz ne yapacaksınız? İlk ay ana paranızı aldınız. İçeride kalan sadece kar paranız. Kar paranızdan günlük üç buçuk dolar verdiği için yüz dolara, ki beş yüz dolar yatıran da var referanslarda, bin dolar da var, hani bin beş yüz dolar da var referanslarımdan yatıran. Burada ne yaptı? Onlar zaten deli para kazandılar da, yani müthiş. Düşünsene bin dolara günlük otuz beş dolar veriyor. Yani adam iki aydır bunu kazanıyor. Her neyse, fazla da dağıtmayayım. dört buçuk dakika oldu çünkü video. Ana paramı aldım. İçerideki parayla üç buçuk dolar birikiyor ve ben üç günde bir para çekiyorum arkadaşlar. Yani artık ben üç günde bir çektiğim para hep bana kar. Yani bu sistem devam ettiği sürece o yüz doları içeriden ben çekmem. Bu sistem bir buçuk ay sonra da kaza-, kapa-, kapansa ben yine kârdaydım. Bu sistem üç ay sonra da kapansa ben zaten kârdayım. Yani elinizdeki projelerin değerini bilin. O proje az kazandırıyor, bu projenin şusu var, busu var de, dediğinizde birçok yerin yerde yorum okuduğunuzda doğru projeyi seçemezsiniz. Çünkü okuduklarınız da sizin aklınızı karıştırır. Arkadaşım tek, net. Ana paranı çek, içeride karınla devam et. Sonra birikeni çek, çektiğin her para senin karın. Bak G A F günde bir nokta küsür veriyor diye millet benimle dalga geçti. Ben buradan elli dolar çektim içeride ve şu an benim param içeride devam ediyor. Şu an içeride de doksan bir dolara yakın param oldu. E şimdi ben buradan zaten elli dolar kar etmişim arkadaşlar. Başka hani bunun stratejisi başka yok. Bazen oluyor diyorum ki artık hiç param kalmadı. Evet kalmıyor. Ben de sizinle birlikte sistemlere para yatırıyorum. Reklam parası almıyorum ki. Buradan reklam parası mı aldık? Adam bizi ödül verdi otuz dolar. Hani bu mu yani?
Ben de sizinle beraber yatırıyorum. Nasıl kazanıyorum bu parayı? İşte bunlardan kazanıyorum. Doğru projeyi yakaladığım zaman onun sonuna kadar sömürüyorum. E bizi sömüren diğer projeler var. Sen de bunlara, bu tür projeleri yakaladığında gir ki sen de sömür. E şimdi şöyle bir gelelim e, sisteme. Mesela Avax Line sömür, devam et. Mesela şu sonuna kadar kimse gitmedi. E, veyahut da Riot Defi aynı. Mesela geçen gün arkadaşlarımız ana parasını aldı. Yani bir sürü e, olanak var. Aka'da da aynısını yaptı herkes erken çıkarak. Yani yakaladığın projeyi neden değerlendirmiyorsun? Diğer türlü zaten ben size söylüyorum. Mesela Polygon az veriyor diye kimse girmedi. Hala ikinci aya doğru gidiyor. Şimdi daha yeni e, etkinlik yaptı da insanlara dedik tedbirli olun. Çünkü kazancı yükseltti. Haftalık kazanç ve on beş günlük kazancı. E, bu sefer ne yapacağız? Biz ne kadar kar ettik Polygon altı D? Şimdi o kampanya yaptı diye çekileceğiz mi? Kapanması belki on beş gün sürecek. Ben kazançtan mahrum kalmayayım. Ne kadar kazandım? yüz matik. Tamam kardeşim, yüz matik. yetmiş matikle tekrar girerim. Ne kazandıysam kar. Anladınız mı yani? Anlatmak istediğim bu. Çok uzadı arkadaşlar. Özür dilerim. Hepinizi çok seviyorum. Sadece strateji olarak bir şeyleri artık kafanıza oturtun ve devam edin diyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.